Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Sadece izleyerek ve arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olup bu videonun altına yorum attığınız takdirde 4 kişiye vereceğimiz 100'er TL'lik çekilişe katılıyorsunuz. Çekiliş sonucu her cuma 19.00'da PasoPara TV Instagram hesabından canlı yayınla açıklanacaktır. Her hafta yapılan bu çekilişe arkadaş getirirseniz çekilişsiz para kazanacaksınız. Sizin vasıtanızla gelen arkadaşınız yorum atıp çekilişe katılacaktır. Çekilişe katılan her bir arkadaşınız için çekilişsiz kuralsız 3 TL kazanacaksınız. Çekilişe katılan arkadaşınız yorumlarda sizin vasıtanızla geldiğini belli etmesi yeterlidir. Herkese bol şans. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz da takipçilerimize konuşalım.
Evet.
Çekiliş yapıyoruz, bol bol çekiliş yapıyoruz. 2-3 tane uygulamamız var. Abone olursanız seviniriz.
Sadece sevinmeyiz, onlar da sevinir çünkü abone oldukları zaman para veriyoruz aynı zamanda.
İzliyorlar. Aynen. İzleniyoruz ama abone olunmuyor.
Evet.
Yani abonesiz izleniyor. %70'imiz abonesiz olarak bizi izliyor.
Evet.
Abone olursanız seviniriz. Hepinize teşekkür ederiz şimdiden. Evet arkadaşlar, hepiniz PasoPara TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine 3 etaplı bir yarışma yapacağız. Birazcık sizleri tanıyalım. Daha sonra Emir Mert size yarışmaları anlatsın. Evet Yunus, biraz kendinden bahseder misin?
Ben Yunus Emre. Kendi işimi yapıyorum. 20 yaşındayım, bu kadar.
Ben de Okay. 21 yaşındayım, hemşireyim. Bu kadar.
Bir şey sorabilir miyim Okay? Hemşir mi oluyorsun yoksa o yalan keme?
Aynen. <laughs>
Ciddi soruyorum, yani hemşir mi yoksa hemşire mi?
Evet, erkekler hemşire olmuyor mu bakalım?
Şaka yapmıyorum, gerçekten soruyorum bu arada.
Tamam, soruyorum.
Hemşire diyen de var, hemşir diyen de var yani. İkisi de olur.
Ama doğrusu hangisi?
Hemşir doğru mu?
Yani hemşire hemşir diyorlar.
Bu gay mi?
Tamam, yarışmalara geçelim. Emir Mert biraz size yarışmaları anlatsın. İlk yarışmamızı.
Evet, ilk yarışmamızda ellerinizde balon, kafanızın üstünde tutuyor olacaksınız. Size birkaç soru soracağız. O soruları önce cevaplayan arkadaş balonu tutmaya devam edecek. Diğer arkadaş da balonu patlayacak. <laughs> <laughs> Diğer arkadaşın da balonu patlayacak. <laughs> Diğer soruya geçerek devam edeceğiz. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, hayır.
Yarışmada daha iyi anlarsınız zaten. Evet, geçelim isterseniz yarışmaya.
Göreceğiz.
Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Hızlı olmanız lazım. Beklerseniz Emir Mert patlatır balonlarınızı.
Gönder gelsin.
Beklemeniz lazım. Ve Tamam, sıkıntı yok.
2-3 saniye, 2-3 saniye ver bari.
3 saniyeniz var. Başlıyorum.
Başla.
İlk sorumuz. İlk Okay başlıyor. B ile hayvan. 1.
O kadar yok kanka, biraz acele edeceksin.
Evet, o kadar yok.
Sıradaki balonu veriyorum.
Yunus sen başlıyorsun şimdi.
Aa bak.
K ile hayvan.
Hadi.
Evet Okay sen de K ile hayvan.
Kanguru.
Kamburu.
K ile şehir.
Kastamonu.
Kars.
K ile ünlü. 1.
Söyledim ama.
Acele edeceksin kanka. Bu çok fazla.
Biraz bekledim. Üçüncü sorumuz.
Kimde?
Okay'la başlıyoruz.
Okay'dı.
S ile hayvan. 1, 2, S ile hayvan Yunus.
Sinek.
1, 2, 3. <laughs> Kabullendi biliyor musunuz şu anda? Takla atıyor.
Gel.
Evet, durum 2-1 Okay önde. Dördüncü sorumuz. N ile bitki.
Ne ile bitki?
1.
Nane.
Okay, N ile bitki. 3.
Nilüfer.
N ile şehir.
Nevşehir.
Okay. Patlat. Patlat, patlat.
Bayağı bekledim bu Okay.
Haksızlık var bunda. <laughs>
Durum 2-2. Bayağı baş başa gidiyor ya yalnız. A ile hayvan.
At.
Arı.
Güzel. A ile şehir.
Adana.
1, 2.
Artvin.
Evet. A ile eşya. 1, 2.
Beynim durdu amına koyayım. Beklemiyordum harika.
Eşyayı da söylersin ya.
E ile hayvan.
Eşek.
1, 2,
Eşek.
Hayır.
tamam.
Ben de mi?
Evet.
Yunus sen de. 1, 2, E ile
Patlat kanka o zaman. Patlat patlat ya.
Yok söyle hadi 3, 2, 1.
hayvan. <laughs> 2.
Patlat amına koyayım.
<laughs> Oğlum, getir getir. <laughs> Kaldır tekrar.
Oğlum E ile hayvan lan.
Kanka yine hayvan amına koyayım bilmiyorum patlat. Sokarım amına.
Yedinci sorumuz. F ile ünlü. 5 saniyeniz var. 1.
Feridun Düzağaç.
Oh kim?
Oha, Fahri Evcen amına koyayım.
Tamam.
Evet. F ile isim. 1.
Ferda.
Fatma kanka. Ya oha ibneye bak patlat.
F ile hayvan. 1.
Fare.
1, 2, 3.
Yok oğlum, benim hayvan mı?
Osman ibne.
T ile bitki.
Neyle T ile
T ile bitki. 1, 2.
Zaman kazandın zaten, onu yakaladın.
Ki dedi amına koyayım, bir dedi. Bir demedi amına.
Y ile şehir.
Yozgat.
3, 2, 1.
Patlat kanka.
<laughs>
Çok çabuk kabulleniyorsunuz.
M ile isim.
Ne? Merve.
3, 2, 1.
Meltem amına, Meltem amına koyayım Meltem.
Oğlum hiç aklıma gelmedi ya.
Okay kazanırsa etabın galibi Okay. O ile şehir.
Osmaniye.
Okay sen. 3, 2, 1.
Osmanlı'nın şey mi var ya?
Var.
<laughs> Durum 6-5. Son iki sorumuz. İlk Okay cevaplıyor. Z ile hayvan.
Zürafa.
Zebra.
Z ile şehir.
Zonguldak.
3, 2, 1.
6-6. Son.
Son balonlarınız.
Son soruya kaldı beyler. 6-6 son sorumuz. Alan galip. H ile şehir.
2.
Hatay.
Şaka yapmayıp soruya konsantre olsaydım belki de.
Hayır oğlum, ikimiz oğlum ne yapıyorsun?
Evet, kazanan Okay oldu.
Okay kazandı. Okay'ı yine alkışlıyoruz. Her zamanki gibi. Bravo Okay. Islandın ama değdi sanki ha.
Değdi.
Evet, hazırsanız hemen ikinci etaba geçelim.
Geçelim.
Ben de sandım.
Evet arkadaşlar, ikinci etaptayız. İlk etapın galibi Okay oldu. Okay, tebrik ederiz. Şimdi ikinci etaptayız. Oyunu az çok anlamışsınızdır. Önünüzde bardaklar var. Şeridin diğer tarafında bardağı durdurmaya çalışacaksınız. Durduramayan arkadaş sırasıyla kaşıklarındaki baharatları yemeye başlar diyelim.
Evet, hepsi baharat.
Yemeye başlar.
Hindistan cevizi bir baharat mıdır peki? <laughs> Evet.
Değildir. O zaman aktar ürünlerini yemeye başlar.
Tamam.
Aktar ürünlerini ilk bitiren, yani yiyerek ilk bitiren bu yarışmayı kaybeder. Hazırsanız bir taş makas kağıtla kimin başlayacağını belirleyelim.
Taş, kağıt, makas. Başla.
Evet. Okay'la başlıyoruz. Evet Okay, atışını yapabilirsin. Yunus, sen atamazsan ikinci tura dönüyoruz. Sen atarsan Okay ilk baharatını yer.
Tamam. Hadi bakalım.
Maalesef.
Yakındı.
Evet, ikinci bardaklara. Evet Okay.
Devrilip durursa bu arada sayılmıyor. Diğer bardağı da soksanız.
Evet, dik dik durması lazım.
Vurdurursak.
Maalesef. Tamam, evet Okay, sen de. <laughs> Az kalmıştı.
Evet.
<laughs>
Yeşil çizginin diğer tarafında durdurmaya çalışıyorsunuz bu arada.
Hadi ya, ikisi de durma.
Evet Yunus.
Geçti mi?
Evet geçti.
Geçti ben vurdururum.
Tamam. Evet.
Okay, ilk baharatını yer misin?
İlk baharat yasak. Pul biber.
Evet.
Pul biber.
Soldan mı başlıyoruz diyor.
Oo. Ne yedin Okay?
Pul biber.
Tarifi yok.
Acı mı? Acısız seçtik ama.
Öyle güzel çiğniyorsun ki acıyı ben hissettim.
Gözlerim kızardı ama.
Okay?
İkinci tura başlayalım Okay.
Evet.
Atabilirsin.
<laughs>
Ben atamadım ama.
Evet, sen atıyorsun Okay.
Evet, Okay geçirdi.
Evet.
Yunus.
Evet.
Evet.
Sen de sol.
Pul biberle başlayalım.
Evet, sol baştan.
Oo.
Durumlar eşitlendi artık.
Peki Yunus acı değil şeysini yapacak mı?
Bak gurme gibi <laughs> tatması peki. <laughs> Evet Okay, sıra sende. Şimdi atabilirsin.
Sıra sende.
Evet.
Maalesef, maalesef.
Geçmedi.
Aa, az kalmıştı.
Evet, devam edelim seri seri. Suya ulaşmak için.
Bravo Okay.
Evet Yunus.
Yunus'taki ciddiyete bak. Yakala o ciddiyeti.
Hayır. O tutuşu yanlıştı.
Aa, maalesef.
Böyle atılmaz Yunus.
Hadi.
<laughs> Tamam. Bitirsinler. <laughs> Neydi o?
Biz hazırlamamışız.
Hayır, göremiyorum ya.
<laughs> Kim koydu tarçın ya?
<laughs>
Devam edelim beyler. Sıradaki tur. Başlıyoruz.
Geçmedi galiba. Geçti mi?
Geçti. Evet.
O geçmedi abi.
Maalesef. Yunus.
Evet Yunus.
Daha tatlı, ağzın tadı yerine gelsin diye bir Hindistan cevizi koyduk araya. PasoPara TV kanalı her zaman yarışmacılarının sağlığına önem verir.
Kıya. <laughs> Evet. Okay.
Sıradaki tur.
Aa.
Maalesef yarıda kaldı. Evet Yunus.
<laughs> Hareketi gördüm.
Bravo. Geçmedi mi?
Geçmedi.
Geçmemiş.
Evet, Okay devam. Aa güzel.
Bardaklara vurursana.
Falso verdi yalnız.
Ya demek ki bardaklara vurdurmamak lazım.
<laughs> Vurmak gerekmiyormuş yani.
Üzülerek söylüyorum ki onu ağzına atman lazım.
Pul biber değil mi?
Bu tatlısı ama.
Vay be.
Evet.
Yunus. Evet. Bir sonraki Okay, bu sefer Yunus başlasın.
Evet, Okay başlayalım.
Hep sen kazanıyorsun. Bu sefer de Yunus başlasın.
Bardağını almam lazım.
Bravo Yunus. Çok iyisin.
Okay da atacak net.
Yok.
Okay çözdü.
Okay.
Okay bundan sonra...
Oo, ucunda.
Okay çözdü, bundan sonra kaçırmaz Okay.
Ucunda. Haydi Yunus. Abi Yunus'taki ciddiyete bakar mısın? <laughs> Aa evet Okay sendeyiz.
Aa, evet Okay.
Tarçın. Yunus, tarçının tadı nasıldı?
Bir gideri var.
Tarçın gibiydi.
O kadar da kötü değil ya.
<laughs> Yarısı dışarı çıkardı.
Evet Okay. Kendindeysen başlayabilirsin. Bravo.
Geçti mi?
Geçmedi mi?
Geçmemiş. Ama bravo yine de. <laughs>
Atış. İki geçmiyor. Devam. Bravo Okay. Maalesef.
Kaybettim son kaşık.
İkinci etapın kaybedeni Yunus oldu.
Evet.
Kaybedeni güzel uğurlayalım diye susam koydum.
Susam mıydı sonuncu?
Susamdı. Evet, ikinci etapın galibi de Okay oldu. Okay, yarışmamızı kazandın. Tebrik ederiz. Bravo. 500 liralık büyük ödülün sahibi oldun. Güzel bir videoydu arkadaşlar.
Diyebileceğim bir şey yok.
Ben hiç beğenmedim. Bu hile yaptı.
Kolaydı benim için.
2-0 olmaz. İlk etapta da bu kazandı. 6-6 iken 7-6 oldu.
Adam iyi oynadı. Yapacak bir şey yok. Bence güzel bir video oldu.
Bence gayet güzeldi. Her şeyden önemlisi eğlendiniz mi arkadaşlar?
Evet, eğlendik.
Biz eğlendik, sıkıntı yok.
Az önce <laughs> eğlenmedim diyordum. Evet Okay, seni yeniden tebrik ediyorum.
Evet, tebrikler Okay.
500 TL'lik ödülün sahibi oldun.
Net bir skorla 2-0.
Şöyle.
Tak yani bitti.
Evet.
Uzatmaya gerek yok.
<laughs> Evet. Şöyle öyle. Evet Okay.
Evet, ödülünüzü alabilirsiniz beyler.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Evet Okay, bu parayla ne yapmayı düşünüyorsun?
Ama bir planım yok. Ama işte yeme içme, gezme.
Yok
Ezeceğim diyorsun.
Ne ezeceğim ya. Kısaca.
ezemeyecek, ben çıkışta koparacağım onu birazdan. <laughs>
Allah bak.
Evet beyler, ayağınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bir sonraki yarışmalarda inşallah tekrardan yarışırız. Hepinizin ayağına sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.